Herkese merhaba dostlar, ben KomediaN. Bugün bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün neyi tanıtacağız? Glacius'u size tanıtacağım. on beş x'i geliyor. Güzel bir karakter. Alınması gerekiyor mu? Ya ben almak için çabalayacağım. Yalan olmasın. Tabii ki de direkt on beş x'te açmayacağım. iki, biraz iki x'te açacağım. iki x'te pitiye yaklaştığım anda direkt on beş x'e geçeceğim. Neden? Çünkü hem Hatsu'yu istiyorum hem de Glacius'u istiyorum. Ee, Glacius'un ilk önce bir skill'lerine, videosu maalesef yok. Skill'lerine bakalım. Bir tipine bir bakalım. Tipi burada güzel gözüküyor. Sanki Vortex'e çok benziyor. Vortex'e birazcık böyle kaya eklemişler gibi. Bir Vortex'e bir bakalım mı beraber? Birazcık Vortex'e benziyor sanki. Galeri diyelim. North'a geldik. Burasını da değişmişler. Bayağı kasıyor burası artık. Burada yok değil mi karakter? Burada yok, evet. Vortex'e bir tıklayalım. Yok, çok da benzemiyor. Yani şu şekil benziyor da yanlarına bir şeyler eklemişler gibi. Legendary. Okey, buraya eklenmemiş daha. Karakterimiz Northern sınıfından. King Kars ve Elder'ın sınıfından. Ee, bir talent'ını okuyalım. Talent'ı e, düz vuruşlar slow atıyormuş rakibe. Ve yüzde yirmi ihtimalle de dondurma ihtimali varmış. Ee, düz vuruşları yüzde yirmi yavaşlamış rakiplere yüzde yirmi daha fazla vuruyor. Ekstra yüzde yirmi de donmuş hasar, donmuş rakiplere daha fazla vuruyor. Talent'ı buymuş. Yani bildiğimiz slow attıysanız Mary ile özellikle çalışacak bu. Slow attıysanız daha fazla vuracak. Kendisi de slow atabiliyor ama öyle bir olay da var. Ee, düz vuruşu yüzde yüz yirmi hasar. Klasik. Skill'ine geldik. Skill'ini okuyalım. Ee, aktif edildiğinde atağını ve range'ini arttırıyor. Basic atakları üç şekle üç atışa dönüyor. Ee, her vuruş yüzde doksan hasar vuruyor ve menzildeki rastgele bir kişiye vuruyor. Ee, maksimum canının yüzde biri kadar. Bir dakika. For every X H P of the shield strength. Ha tamam, okey. Maksimum canının canı kadar. Yok, hayır hayır, şu şekilde. Kalkan, sahip olduğu kalkanın yüzde biri kadar hasar kazanıyor. Maksimum yüzde yüz hasar kazanıyor. Yani eğer ki mesela canı diyelim ki bunun canı bir K. Eğer ki yüz kalkanınız varsa mesela bir K'nın bir K yüzün yüz, bir K'nın yüzde kaçı? yüzde onu değil mi? yüzde on hasar kazanıyor. Ama eğer mesela bir K canınız var. bir K'da kalkan kazanırsanız yüzde yüz oluyor değil mi? Tamamı canı kadar kalkan kazanmış. O zaman yüzde yüz hasar kazanıyor. Dolayısıyla bu karakter e, Elder'la ve King Kars ama Awaken bir King Kars, çünkü Awaken bir olunca King Kars'ın skill'i kalkan veriyor kendi dostlarına da. Ee, ondan dolayı A bir olması şart King Kars'ın, A sıfır bir işe yaramıyor. Çok iyi çalışabilir. İnanılmaz iyi çalışabilir. Skill cost'u da dokuz yüz, altı yüz, on beş saniye sürüyor. Gayet iyi, gayet okey. Okey. İki tane de şey artıyor, tile. Geldik pasifine, Frozen Shield.
Ee, yüzde yirmi her otuz saniyede bir yüzde yirmi kalkan kazanıyormuş, canının yüzde yirmisi. on saniye sürüyor. Yani bildiğiniz ultisini güçlendirmek için yapmışlar işte. Ee, hasar yediğinde cool, her hasar yediğinde cooldown da biraz alıyormuş. Yani on saniye ya. Yok, otuz saniyede bir ya. Hasar yediğinde yirmi dokuz saniyede bir, yirmi sekiz saniyede bir. O Guild Boss iki için yani işe yarar birazcık. on iki saniye kadar. Hatta Guild Boss bir için de işe yarar. Ee, Ultimate çalıştığında Oo, bir dakika, ultisini çalıştırdığında aldığı kalkanın yüzde kırk kalitesini arttırıyor diyor. Bir dakika, nasıl? Ha, yüzde yirmisi kazanırken yüzde kırkı kadar kazanıyor diyor. Anladım, okey. Yani güzel. İyice cooldown'ı düşüyor ve shield'ın şey arttırıyor, hasar arttırıyor. Okey. Diğer pasife geldik. Ee, karakter freeze'e karşı, yani freeze atan şeylere karşı freezelemiyor. Çünkü zaten beyaz bir karakter, böyle hani sanki donma ihtimali yokmuş gibi bir karakter. Ee, freezelemiş, kara-, freezelenmiş karakterler yüzde altmış daha fazla vuruyor. Bir de burada bir şey diyor ama burayı çok iyi anlayamadım. Ee, eğer ki kar-, rakip karakter, e, donma olaylarına karşı dokunulmazsa, yani donmuyorsa asla, bu Eye of the Winter olayını atıp, yani mesela atıyorum, eğer ki diyor ki Eye of Winter olayı, yani, e, karakter stun yemiyorsa bizim Glacius ona stun atabiliyor diyor. Yani daha doğrusu dondurabiliyor diyor. üç saniyeliğine. Yani doğru anlatsam bunu anlatıyor. Evet, Awaken'larına gelelim. on dokuz cost'u var. Bir blok. Awaken'lara Awaken bire geldik. Ee, eğer ki menzilde bir tane karakter varsa hasarını yüzde on beş arttırıyor. Ve eğer donmuşsa ekstra bir yüzde on beş daha hasar vuruyor. A X'i klasik üç yüz atak. üç yüz atak bu arada iyi. G V G için iyi. Ee, Awaken üçe geldik. Awaken üç e, aldığı shield'ı yüzde yirmi kalitesini arttırıyor. Bu çok iyi bir Awaken bu arada. Ve shield aldığında yüzde on beş ekstra damage. Bu çok iyi bir A üç. Yani direkt Elder veya King Cars'la beraber ekstra çalışan bir özellik. A dörtte crit rate yüzde sekiz lira. Bu çok kötü bir olay. Yani burada crit rate verenler bir tık kötü oluyor. Burada penetration olması çok daha iyi. Bu yani bir tık sizin için de eşya konusunda yardımseverlik veriyor. Yardımcı oluyor. Yardımsever biraz yanlış kelime oldu. Devam edelim. A beşi, A beşi burada güzel. Diyor ki eğer ki fatal damage, yani ölme, ölecek şekilde bir hasar yediğinde, ilk defa Broker'de de bu aynı olay var. Eğer ölme, yani bir hasar yediğinde mesela bin canı var, bin bir vurulursa Ice Barrier çalışıyor on saniye ve on saniye boyunca hasar yemiyor. Ee, sonrasında bu on saniye boyunca karakter hasar vuramıyor.
Bittiğinde de ise yüzde otuz kendi canını dolduruyor. Rage'ini yani skill'ini yüzde yüz getiriyor. Ve yüzde elli kalkan kazanıyor on saniyede. Çok iyi bir Awaken beş. Ama şöyle bir kötü var. Yani Awaken beş sadece Glacius'un öldüğü zamanlarda işe yarayacak. O, o tarafı bir tık kötü. Zaten büyük ihtimalle öldürmeyeceğimiz için. Ama G V G için büyük soru işareti. G V G için bir işe yarayabilir. Güzel tarafı ne? Yani burada mesela balina almanıza gerek yok. Yani gidip bir sürü şart almanıza gerek yok bunu A beş yapmak için. Dümdüz çünkü iki x'ten de çıkma ihtimali var. iki x şeyine eklenecek. Mavi summon eklenecek. Ee, çok iyi bir karakter. En azından yani King Cards veya Elder olanlar için. Review var mı? Daha yokmuş review'i. Ee, bu şekilde olsun. Yani bu, bu karakter direkt G V G için gelecek büyük ihtimalle. G V G'de işe yarama ihtimali çok yüksek. Glacius tanıtım bu şekilde olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.